Bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir.
Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese kutlu olsun.
Nisan, bugün 23 Nisan, atamızdan armağan. Herkes heyecanla bekledi. İşte geldi 23 Nisan. Bugün 23 Nisan, ne mutlu bizlere. Çünkü bu bizim bayramımız. Bugün bizlerin en mutlu günü. Bugün 23 Nisan, bu en mutlu günde okullar, sınıflar, balonlar, süslerle doldu. 100. 23 Nisan bayramımız kutlu olsun çocuklar.
Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak günümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
İlk önce size küçük bir şiir okumak istiyorum. 23 Nisan kutlu olsun. Bugün 23 Nisan. Bizim bayramımız. Al eline bayrağını. Kutla çocuk bayramını. Neşe ile, sevinçle söyle şarkını. Kutlu olsun bayramın. Bugün 23 Nisan.
23 Nisan, sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramımız, Atatürk'ün armağanı. Yaşa 23 Nisan. Tüm arkadaşlarımın 23 Nisan bayramı kutlu olsun.
23 Nisan, işte 23 Nisan. Yine geldi bu bayram, insanlara neşe katan atamızdan armağan. Herkes bekler bu anı. Sokaklarda bahar havası, yüzlerde sevgi, ataya saygı, bayraklar kaplar her yanı. Bugün güneş değil bayrak açsın. Dereler su gibi değil gür gür aksın. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı çocuklara armağan eden Mustafa Kemal Atatürk'e bin teşekkürler.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Evde kal Türkiye.
23 Nisan günü bayram yapıyor çocuklar. 23 Nisan günü büyük bir sevinç Bütün yurdun üstünü 1920 duyurdu halkın sesi. Açıldı büyük, büyük bir tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edilen ilan yeni Türk Devleti. Buradan 23 Nisan sevindirir milleti.
23 Nisan, şu 23 Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram vermez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa 23 Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçtığın mutlulukla neşe doluyor her yan.
Merhaba çocuklar, 23 Nisan gününde büyük sevinç kaplar bütün yurdun üstünde. 1920'de duyuluyor halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün ilan edildi yeni Türk Devleti, işte 23 Nisan sevindirir herkesi.
Arkadaşlar sevinelim, hep gülelim, eğlenelim. Sıkılmasın hiç canımız çünkü bugün bayramımız. Oyun, alay, gurur, dernek. Hepsi bizim işte bugün. Çocuklara hor bakmayın, incitmeyin, esirgeyin. Ana yurdun oğlu kızı, umut veren şen yıldızı. Yarınları parlatacak, şenlenecek her bir ocak. Korunacak cumhuriyet, yükselecek bu memleket.
Işık gibi bağımsızlık hediyesi, uyandırır bir bayrama. Bu dünyada bir tek bizi. Gurur bizim, inanç bizim. Yarınlar bizim, sen buna inan. Atamızdan armağan, yüzyıllar.